Son maç nasıl? Nasıl değerlendirirsin? Güzel bir galibiyet aldınız.
Maç güzeldi, zorlu geçti, çekişmeliydi, iyiydi, kazanmasını bildik. Ama ya bu iddia Rakipbul'dan bir ricam var. Allah rızası için iyi bir hakem bulsun.
Aynen öyle abi. İyi bir hakem getirsinler.
Yani olmaz böyle, bir tane faul çaldı bize maç boyunca.
Biz bugün 2-0 kazandık. Ben maç boyunca bir tane faul çaldı.
8 kişiye karşı.
İki tane pardon, bir de şurada bana çaldı son dakika. Faul çalmayan hoca olabilir. Hiç problem değil. Ama ya bize çalmadığı gibi karşıya da çalmayacak ya da ikimize birden eşit çalacak. Maç sonu söylüyorum, hocam nasıl bir maçtı diyorum. Ben fazla faul çalmıyorum diyor. Rakip neredeyse 7-8 tane faul attı.
E kaç 7-8 tane lan?
Sırf bir arkadaşımıza 7-8 tane faul çaldı. Özür dilerim hani rakibe yaptığı gerekçesiyle. Ha ne oldu?
Abi.
İşi gücü rast gelsin. Biz kazandık. Usta ayaklarımız var. Bitirdiler ileride. Bir şekilde çıktık ileri.
Şunu da söyleyin abi.
Gel sen söyle abi.
Aynı hakem olursa bak aynı hakem olursa bir daha maça çıkmıyoruz biz. Bunu da buradan şey yapsınlar.
Aynen.
Ama yani dediğim gibi bak hem ilerideki arkadaşlar hem ilerideki arkadaşlar çok efor sarf ediyoruz.
Çıkmıyoruz abi.
Yazık olur. Bir düdüğe yazık olur bak.
Gol yememe orucuna bugün başlıyorum.
Bir düdüğe yazık olur. Haksız ya, haksız değiliz biz burada. Kaç tane adam izledi maçı. Sen de çektin.
Yani biz buraya keyif için geliyoruz zaten. Keyifli bir maçtı. Zevk aldık ama hakem sağ olsun o zevki.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.